Merhabalar canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Balık burcunun niyetine çevirdim. Balık burcunun niyetine, kısmetine neler gelecek şöyle bir bakacağım. Özel bakım yapmıyorum canım. Ee, ilginiz için teşekkür ederim ama özel bakım yapmıyorum. Ee, diğer taraftan abone olan ellerinizde dert görmesin, yorum yapan. Ee, Allah razı olsun. Ben o yorumlardan anlıyorum canım. Bak o yorumlardan bile anlıyorum. Ee, kimin iyi niyetli, kimin art niyetli olduğunu. O yüzden eksik olmayın. Ee, Allah razı olsun canım. Tüm kapıları açsın sizlere, hayırlı kapılar. Şöyle bir bakayım balık burcuna. Balık burcu, bir acelen mi var canım? Ee, bir ter telaş seni almış. Telaşlı, e, fevri hareket ediyorsun. E, artık bir durman gerekiyor. Yani bunu net bir şekilde söyleyeyim. E, senin için e, en iyi şey durmak olacaktır, beklemek olacaktır. E, çünkü daha öncesinde bir ilişki yaşamışlar, sonra bir küslük olmuş olabilir. Ama arada böyle bir sessizlik varsa bunu lehine çevir canım. Lehine çevirmen için susman gerekiyor, susman gerekiyor ve durman gerekiyor, beklemen gerekiyor. Ne bakman ne görmen gerekiyor canım ve senden de haberin gitmemesi gerekiyor ki kotanı doldur, o saygınlığını, sevgini e, tekrar karşı tarafın kazanman gerekiyor. Diğer taraftan kötü söylenmiş sözler var. Tabii ki e, kırıklıklar, hayal kırıklıkları var. Ama bunu şimdi e, size karşı taraf manipüle etmiş, onu söyleyeyim canım. E, kendi bir şeyleri yapıyor ama size e, kendi yap, siz yapmışsınız gibi gösteriyor. Aklınızla oynayan bir insan bu. Hayatından defet canım, gitsin. Ama ben gelmesini istiyorum Asuman abla diyebilirsin. Seçim senin. Bu insan e, belirli bir süre durduktan, bekledikten sonra dönecek gibi, kapında gibi. E, hatta eli boş gelmemiş, böyle elinde bir şey uzatıyor ama bu insandan sen vazgeçecekmişsin gibi. E, şimdi başka bir insanın varlığı çıkmış canım. Başka insan, böyle uzun boylu bir insan. E, ve bundan sonra bir e, yani geriye dönmediğin için e, karşı taraf, daha önceki kişi e, senden aldıkları var. E, bunları geri getirmiş gibi ama seni çoktan bırakacak e, gibisin. E, ve sizde gözü kalmış canım, bir kıskançlık enerjisi çalıştırmış.
Balık burcu bir araba mı alacaksın canım? Bir araba var. Bu iki türlü yorumlanır. Bir araba alacak olabilirsin. İki, arabayla bir yolculuk yapacak olabilirsin. Kafanı dinleyecek olabilirsin. Balık burcuna balık çıkmış kocaman kapının önünde maddi anlamda güçleneceğin bir dönem başlıyor. Ee, yeni iş fırsatları var canım. Elinin emeğiyle yapacağın şeyler var. Atının üzerinde gelen insanı gördünüz mü? Bu aslında efkarlı bir insan haline dönüşmüş. Ee, sizin güçlü duruşunuz neticesinde e, belki de şimdiden sonra yapacaksın canım. Bu güçlü duruşunla, sakinliğinle, sessizliğinle e, bu insanı yıpratacak gibisin ve bu insan kapına doğru geliyor canım. Balık burcuna bir evlilik çıkmış. Onu söyleyeyim canım. Bir evlilik çıkmış. E, bu atın üzerinde gelen insan da olabilir. O sizin tercihinize kalmış. Bir yuva kuruluyor gibi, e, çatırdayan bir yuva varsa daha önceden evliyseniz ama başka insanların araya girmesi neticesinde bozulmuşsa ilişkiler, e, bir kendi aile evinde kalma gibi bir durum yaşanıyorsa bu çatı tekrar e, düzenlenecek gibi bir sarıp sarmalama var yani. E, bir merak var. Karşı tarafta bir merak var. E, sende telaş var, onda merak var. E, sen telaşına yenik düşmezsen, e, kaygılarını kontrol edersen, ki kaygılarını kontrol et canım yani şöyle bir durum var, insanoğlunun herkeste var bu kaygı ama e, şöyle de bir durum var. E, kontrol edemeyeceğin şeyin kaygısını yapma. E, ikincisi e, kimse senin nasibin olan şeyi alıp da kendine karı ya da koca yapamaz, merak etme. E, kısmete güven, kaderine güven yani. E, sen evin içerisinde olsan, sen dışarı çıkmasan bile o kısmet gelir, kapını çalar ve seni bulur. E, yedi dağın altında olsan da seni o kısmet bulur, merak etme canım. Bir güvercin var, uçmuş kapınıza doğru gelmiş. Bu yeni bir taze haberdir canım. E, evinizin içerisine çok karışan bir insan var. Geliyor gidiyor, e, kendinde o hakkı buluyor. Bir akraba gibi, bir komşu gibi bir şey olabilir. E, kolundan tutmuş kendine doğru çeken bir insan var. Bir e, kavga gibi bir şey yani bir ağız dalaş da olabilir. Bu tür insanlardan da uzak durmakta yarar var. Bir yerden bir yere taşınıyorsun. Kendi evine çıkacak olabilirsin. Yeni bir şehre gidecek olabilirsin. Ya da evlenip eşyalarını toplayıp gidecek olabilirsin canım. E, kat kat e, olan bir yerde de bir çalışma e, dönemi başlamış Balık burcuna. Kısmetli bir döneme giriyorsun canım. Onu söyleyeyim. Duaların var. Bu dualar e, yerini bulacak gibi inşallah. Hayırlısıysa bulsun. Hayırlı değilse de Allah hayra çevirip size döndürsün canım.
Y harfi var. K harfi var. Ee, bunlardan bir tanesi ya da birileri olabilir. H harfi var canım. K, Y, H. Bu harfler var. Biri ya da bir tanesi olabilir. Ee, diğer taraftan askıya alınan olaylar var. Daha beklemede. Ee, bu beklemeden sıkılmış olabilirsiniz ama az kalmış canım, bir dönüm noktasına erişmişsiniz. Kara bulutlar dağılmış. Farklı bir insanla görüşme var, onu söyleyeyim. Ee, yeni duygular yaşayacak gibi geldi bana Balık Burcu. Yani yeni öyle kıpır kıpır, e, böyle genç, e, böyle on sekizinde gibi, e, daha e, toy enerjilerde demek istiyorum canım. E, bu yaş grubunda da dinleyen e, kişiler vardır ama yani toy enerjilerde diyorum. Bir yaşadığını bir başkasıyla daha böyle saf yaşayacak gibisin. Diğer taraftan da şöyle bir durum var. Bu insan sizin yaşadığınız hayal kırıklığını bizzat kendisi de yaşamış. Ee, size elini uzatıyor. Siz biraz e, yani geçmişe dönüp baktığınız için olumsuz bakıyor olabilirsiniz ama daha sonrasında bu insanla da ilişkinizi kuvvetlendiriyor gibisiniz. Arka tarafta da o geçmişteki insan baka kalmış. Yüklü bir para geliyor. Burada da araba çıkmış canım. Bir yolculuk ve size gelecek olan haberdir. Eliyle size hediye veren bir insan var. Ee, çocuk bekliyorsanız erkek çocuğu e, olabilir canım. Bir kese oluşmuş. Bir hastalık var aile içerisinde. Bu hastalığın şifalanacağı bir e, süreç başlanacak. Sizin elinizle, sizin yardımınızla. Bir büyüğün ve bir hayvanın canım duasında e, yer almışsınız. Yani e, hayır işlemişsiniz, öyle söyleyeyim canım. Bu da bir dileğinizin e, makbul olmasında e, işe yaramış. Diğer taraftan iki insanın ağız ağza vermiş fısır fısır konuştuğu e, ortaya çıkmış. Bak burada belirmiş. E, ve bu saklı bir şeyin açığa çıkması belki bir konuşma olur. Bir şey duyacaksınız, canınız sıkılacak. E, ama altı boştur canım, dikkat edin. E, yorumum bu şekildedir. Bir sonrakine görüşürüz canım.